Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Oyunlarda çoğunlukla çocuk, adam veya kadınlar oluyor. Peki günlük kullandığımız eşyalarda olsaydı? Başlıyoruz. Bir diş macunu ve diş fırçası. Kavga mı ediyorlar yoksa? Ne yapacağız peki? Elini gösteriyor. Aa! İşte sırada bir kola var. Hii, o da ne? Kola kolayı başka bir gazozla mı aldatıyor yoksa? Yani biraz komik oldu zannedersem. Şuraya bir dokun diyor. Dokunuyoruz. İnanmıyorum. Hain içecek. Limonata zannedersem mangolu bir içeceği gıcık ediyor. Telefonun şarjı bitmiş anlaşılan. Ağlamaya geçti. Şöyle getirelim, şarja takalım. Hayır dedi, kabul etmedi. Bu? He, tamam. Bir hayalet kumandayı köşeye sıkıştırmış, korkutuyor. Yani bu çok bilinen bir şey. Niye korkuyor acaba? Örtüsünü mü kaldırsak? İnanmıyorum, altından televizyon çıktı. Bir kalemlik. Etrafın derli toplu olmasını istiyor bence. Bütün anneler gibi. Cetvelin de orada olması gerekiyor herhalde. Buyurun bakalım. Defter ağlıyor. Silgi ise neden ağladığını merak ediyor. Şu anda biz de merak ediyoruz. Acaba defter neden ağlıyor? Bence üzeri fazla karalandığı için olabilir mi? Aa! Meğerse o silgi değil, kalemmiş. Pardon da suyun tuvaleti mi gelmiş? Çok sıkışmış, çok. Fazla doldurmuşlar anlaşılan. Kalemin ucu bitmiş. Kalem tıraş da kahvenin arkasına saklanmış. Sen şöyle gelsen. Bardağı siliyoruz. Ve kalem tıraş ortaya çıktı. Gel bakalım buraya. Muz çok terlemiş. Serinlemek için kendisine vantilatörü açmış. Acaba burada yapmamız gereken şey ne? <gasps> Aa, koltuğun üzeri epeyce kirlenmiş mi? Süpürge de kızıyor. Hayır, ben bunu temizlemem diyor. Süpürge sinir ola ola temizledi yani. Bu hizmetli önlüğü giymiş. Nedir acaba? Bir düşünelim bakalım. I am so hot. Buldum. Kibrit olabilir mi? Düştü. Eyvah, yanmaya başladı gerçekten de. İnanmıyorum. Sandalyenin karnı acıkmış ve masanın üzerindeki çöp olan yiyecekleri yemeye çalışıyor. Burada garip olan bir şeyler var sanki. Anladım. Meğer gözünde uyku gözlüğü olduğu için göremiyormuş. Sevgili ayı oyuncak bir tane balon patlatmak istiyor. Patlat bakalım. Moru patlattı. Şimdi ne istiyor? Hayır, olmadı. Yeşili patlatsa hala sinirli. İşte buldu ayıcığını. Heykelin önündeki ağaç artık heykelle karşı karşıya durmaktan çok sıkılmış. Ona meyvelerini atıp duruyor.
Şöyle onu güzelce koruma altına aldık. Hayır, kabul etmedi. Vallahi bence de iyi oldu. Heykelin eline bir su tabancası verdik. İntikamı acı oldu. Bir matkap. Matkap adamın başı gibi. Şimdi bunlardan hangisini seçer? Tabii ki şunu. Olmadı mı? Bir de bunu verelim. E bence de. Hay Allah, şişmiş bir balon gayet mutlu. Diğeri ise patlamış, çok mutsuz. E onu da şişirelim o zaman. Evet, artık o da mutlu. Bir cadı kazanı kaynıyor. Yeşil yeşil köpükler çıka çıka. Yanında da bir şişe su. Acaba içine ne koysam diye bakıp duruyor. Şu yukarıdan bir tane şişe aldık. Döküyoruz. Pet şişe su damacasına dönüştü. Eyvah, mısırı kazma kürek alıp yıkmaya başlamışlar. Hem de bir şırınga. Bence bu olaya bir el koymamız gerekiyor. Şuradaki elmas bunun gözü olabilir mi? Yuhuu! Sen misin onu yapan? Hadi bakalım şimdi. Bir zencefilli kurabiye adam. Karşısında üç tane çorap. Aa, kokuyor o çorap. Peki bu tavuk mu? Yine bir zencefilli kurabiye ama şekerlemeden olan bastonunu düşürmüş. Al bakalım. Kardan adam. Hediye paketlerinin arasında kaybolmuş. O piti piti karamele sepeti terazi lastik jimnastik. Çorap beğenir miydi acaba? Havuç. Hepsiyle eksiklerini tamamladı. Çam ağacı bence bu yıldızını düşürmüş. Evet, nasıl bildim ama. İki tane kardan adam kartopu oynuyor. Tam da burnuna ıskaladı. Sen şimdi görürsün. Al bakalım bunu. Hop. E biz bu zencefilli adamın şekerini az önce eline vermemiş miydik? Eşyaların da zeka testleri değişikmiş yani, ne dersiniz? Abone olmayı unutmayın sakın. Arkadaşlarınıza benden çok çok selamlar. Bay bay.